Evet arkadaşlar, olacak o kadar Ali Ersin Varol. Tayyip Başkan efendime söyleyeyim, emeklileri seks evine çevirdi efendime söyleyeyim. İzliyoruz şimdi. Başkanım, başkanım, ölümüne senleyiz. Bir kere ver ki canım, ondan sonra ölümüne ben ne ol yani, Allah Allah. Başkanım siz isteyin biz veririz, vereceğiz. Tamam ver arkanı o zaman, Allah Allah, hayret bir şey. Ha, tamam dön arkanı. Sana bir %18 indirim yapıyorum yavrum, hadi bakayım. Allah Allah. Başkanım ben acı batmaz yere yatmaz. Acı batmaz yere yatmaz yani, bir kere arkanı dön ki yani. Zaten seni 16 ile iyi bir geçirdim sana. Güle güle kullan yavrum, güle güle kullan. İstemez senden, vermesi benden programı. Burası Mustafa Keserci aleti programı yavrum. Evet. Başkanım ölümüne sen ne? Niye böyle yapıyorsun ki? Canım Allah Allah, ne var ya bir kere de yeseniz yani şey mi olur yani? Bana 400 bin lira, size 25 bin lira yani, o kadar. Başkanım ya bu kadar da arada fark olur mu ya? Ne yapalım canım, Allah Allah yani ben mesela onu gidip Ambiti Leyla'yla yiyorum, ondan sonra Leyla'yla, Mecnun'la hepsini yiyorum yani, Allah Allah. Benim yemek işim yani, siz yemezsiniz ki, siz yemeği bilemezsiniz ki yani, siz ot yiyeceksiniz, ondan sonra soğan cücüğü, patates, hıyar, ondan sonra ben meclis lokantasına götüreceğim bütün yemekleri. Getir bakayım şu yavrum yemekleri. Oh köfte var, oh sushi var, oh kebap var, oh ne güzel getir. Lan bu milletin deveye diken bu milletin anasını öpen ne yarar zaten. Başkanım doğru söylüyorsun galiba. Bir öpücük daha mı kondursak acaba? Öpücük daha kondur canım, Allah Allah. Şu Türkiye'de sat da olsun bütün var. Amerikalılar onları da istiyor. Şişli, Kurtuluş, Taksim, Feriköy, Malatya, Erzincan, ondan sonra aklına gelen ne kadar bile verse sat gitsin Amerikalılar canım. Tapusunu ver gitsin. Başkanım ciddi misiniz ya? Ver canım ver, Allah Allah yani vermekten bir şey olmaz. Lan bu başkan Yunanistan'la aradı hakikaten lan. Manyak lan. Lan bunu iktidardan atalım lan bu manyağı. Allah Allah. Hayret bir şey ya. Hey. Siz şu şarkıyı söyleyeceksiniz. Vermek geldi içimden, sarılıp da Tayyip'inkini yemek geldi içimden. Allah Allah, bu şarkı nasıl şarkıymış ya? Anlarsın yavrum, geç arkaya bakalım yavrum. Hadi bakayım.
Aa, şurada bu otostop yapan bir kız var ha. O da şey yapıyor, beni arıyor herhalde. Yavrum bebeğim, ne laf atıyorsun lan serseri? Gel yavrum, ben başkanım başkan, seni kucağımda yaşatırım yavrum. Allah Allah. Sabah sabah manyağa denk geldik herhalde ya. Gel yavrum gel. Gelmezsen zorla alırım lan. Ha, çabuk. Ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paradim de bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gitmezse boşunuza gider. Boşluk noktanızı, yani orası boşluk noktası çok önemli bir şeydir. İnsanda bağırsaklar vardır. Bağırsaklardan sonra kemikler vardır. Bak, yani başkan sizi kemiğinize kadar halletti yani. Kemiğinize kadar sikti yani. Tabii keçeli bir sikildi, iki sikildi adam olmadı. Emekliler de bir sikildi, iki sikildi adam olmadı. Engeller de bir sikildi, iki sikildi adam olmadı. İlk sikilmeler efendim yani ne diyelim ki olacak o kadardan. Ali Ersin Varol efendim. Sağ olun.